Hani ne isteyen, gerçi hani yayınlanıyor ama bir iki gün gecikebiliyoruz malum. Hani isteyen varsa isteyene de şey e, veririz.
Başlayayım mı hocam?
Tabii başlayabilirsiniz. Bir de ya bir e, mesela şey Türker veya Mehmet biriniz de e, vakit tutarsa bir on beş dakika içinde şey yapın. Ben de öyle bir genel bir e, şey söyleyeceğim. Arkadaşlar artık plana yönelik çok fazla kritik vermek istemiyorum. Yani planınız hatasıyla sevabıyla şey olsun. Ee, ama evet artık üçüncü boyuta geçip bizim hani e, hızlanmamız gerekiyor.
Hocam başlamadan hemen bir şey söyleyebilir miyim?
Evet. Tabii.
Bilgisayarımla ilgili sorun yaşadım. O yüzden e, Photoshop'ta bir şeyler yapmama izin vermedi saklama alanı olmadığı için. Ve e, modellememde defalarca silindi. Sadece kritik alabilecek şekilde bir şey çıkarmaya çalıştım. O yüzden kusura bakmayın lütfen.
Tamam. Yani e, şunu ben peşinden söyleyeyim. Çocuklar esasında ben hiçbir şeyde kusura bakmıyorum. Çünkü bunu geçen dönem e, diğer e, şubede de söylemiştim. Nihayetinde bu sizin mesuliyetiniz. Hani tabii ki e, projeler böyle çok rafine, işte bir karakterli, işte iç mimari disipline uygun olunca çok mutlu oluyoruz. Yani bütün hocalarımız. Ama bir şey e, beklediğimiz şeyde olmayınca da hani üzülüyoruz ama hani kızmak ne haşa, herkes artık kaç yaşındasınız? Hani herkes kendi sorumluluğunu alacak şeyde. E ben şeye çok inanıyorum. Yani hepiniz çok iyi niyetlisiniz. Kimse kimseyi suistimal etmek gibi bir şey yok. Hani siz de beni tanımışsınızdır. Benim de niyetim hani size işte yol göstermek, takıldığınız yerde önünüzü açmak, hani bu projeyi ileriye götürebilmek ama e, yani kırgınlık, kızgınlık falan yani ne bileyim belli bir şeyde olduktan sonra, e, karşılıklı saygı olduktan sonra kimse kimseye ne kırılır ne kızar. E, ama tabii iyi olması hepimizin mutlu eden bir sonuç. Yani olmadıysa tabii o sizin hem sizin mesuliyetiniz hem e, nasıl diyeyim, yani o kadar kızmıyoruz tabii ki, üzülüyoruz diyeyim ama iyisini yapmaya çalışın tabii. Evet.
Tamamdır hocam, başlatıyorum.
Bu iyi olmuş şey olarak. Biraz böyle çok hızlı dönüyor.
Durdurup
Hani anlatabiliyor muyum? Ama böyle bir cepheleri, genel mekanı görmek tabii iyi bir sonuç veriyor. Evet.
Bu orta alan çok dağınıktı hocam. Siz hani orayı mantıklı kılacak bir bar alanı olsun hani insanların sosyalleşmek için kullanmak isteyeceği ve kenarda da böyle
Hemen duralım mı?
Tabii hocam.
Hatta bir, biraz çok az geri. Yani tamam, şurası çok iyi, bu çok iyi.
Şöyle iyi mi?
Ee, şimdi bizim gerçekten iç mekanda hani şöyle pencerelerimiz varken bunun önüne böyle bir şey getirmeye ihtiyacımız var mı? Şu, şu da olabilir değil mi? Ee, yani şu, şunla herhalde bunun seviyesi birbirini tutuyor değil mi?
Hı hı.
Buradaki şeyle. Yani siz onu düşünerek
Evet.
yaptınız. Ee, bana bu biraz böyle şey geliyor, zorlama geliyor. Anlatabiliyor muyum? Dışarıdan da bu şey gözükmeyecek. Mesela şurada yaptığınız aydınlatmayı burada da tekrar edemez miyiz? Yani bu, burada da böyle bir bu aydınlatmalar burada şey olsa. Ee, şimdi şeye de bakarız. Yani bu buradan da dönebilir. Daha büyük bir şeyden, bunun içinden de çıkabilir. Veya hatta yani belki sadece bu burada bir duvar yüzeyi olarak da bu bence kalabilir. Benim ona da çok itirazım yok. Duvar yüzeyi olarak kalır. Hatta belki işte e, ne bileyim belli bir nispette bunlar geri çekilir. Hani buralarda ne düşünüyorsunuz, bu yüzeylerde bir şey olacak mı? Bilemiyorum.
Yani şu an bir işlevlendiremedim hocam orayı. Sadece hani yüzey olarak kaldılar.
Hı hı. Vallahi hani o şekilde bir düşünün.
Tamam.
Bence çok e, bu diğer yerlerde yaptığımız şey burada da ihtiyaç var mı bilemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Bu çok mimari bir öge.
Hı hı.
Ve e, şeyi anlıyorum.
Tamamdır hocam.
Hani burayı bir ölçüye getirmek istiyorsunuz. Öteki türlü bu tavan çok yüksek olacak.
Hı hı.
Gerçekten bu tavanda bu dönse ve ne bileyim işte içinden bunlar sarksa burayı şey yapsa şu aydınlatmalar. Bir devam edelim ama bu barı gördüğümüz anda duralım. Oldu mu?
Tamam. Hocam bir de orayla ilgili şöyle bir şey sorabilir miyim? Ben orayı hani böyle ayrışsın diye bir kot aşağı almıştım ama oraya acaba hani bir iki basamak üstü alsam o ta- hani tavan da yukarı çıksa birazcık daha düzelir mi? Orada hani çok yüksek bir yer olmuş.
Hmm. Ya bence şu olabilir. Eğer şey yapacaksanız e, mesela burayı gerçekten bir iki basamak yukarı alıp hatta belki eğer şeyimiz varsa hani bayağı yukarı alıp burası bir amfi gibi de buraya çalışabilir.
Hı hı.
Ona plandan bakalım. Benim aklıma şu geldi siz öyle deyince, şu olabilir mi diye.
Tamam.
Şimdi şurası şöyle bir mekan mesela. Sizin burada barınız var ya.
Hı hı.
Mesela bu bar buraya gelse, dönse, yani barın yüksekliğinde işte ne bileyim bara bilmem kaç basamakta çıkıyor. Yani bar kaç olur? yüz on santim olur. Bayağı bir basamak olur. Mesela burada da bir amfi gibi bir oturma olsa ve bu burası böyle daha şey bir oturma. E, formal değil de daha rahat bir oturma. İşte amfi burada puflar.
Hı.
Belki işte bu amfi buraya döner. İşte bar burası yani daha okazyon. Sonra sizin şuradaki oturma gruplarında bir üst kota alsak. Yani o güzel olabilir. Anlatabiliyor muyum? Şu barla, barla buranın birleşmesi fena olmayabilir gerçekten.
Tamam hocam, hocam. Deneyelim.
Yani bar yüzeyinin bu tarafla birleşmesi.
Tamamdır hocam. Bir de barda durdur dediniz galiba.
Evet. Heh.
Şöyle.
Yani, e, yani işte benim dediğim bunu mesela devam ettirip e, burada da mesela buraya geliyor şey burada iniyor. Hani belki şu arkaya inebilir o zaman. Hani hatta bu raflar bunun içine entegre olabilir. Tamam mı?
Hı.
Hani bütün bu sizin şuradakiler şunu şuraya aldığını düşünüyorum. Sağdaki şeyi. E, geliyor mu size bilmiyorum şey. E, işte buradaki mesela bir rafı kestiğimiz zaman burada belki şişe koyacak bir boşluğumuz oluşuyor. Veya gerekiyorsa iki parçayı eksik, üç parçayı koyarız. Takip edebildiniz mi?
Evet hocam.
Hani o, bu burada o zaman belki gerçekten bütün bu yüzey tek bir şey olur ve şu olabilir değil mi o yüzeyde?
Hı hı, gördüm.
Yani sizin böyle git mesela üst tarafta raflar şey gidiyor ama belli bir şeyde işte ne bileyim bunlar işte farklılaşıyor ve işte ne bileyim şurada şişeler konurken belki burada bir resim yok, bir televizyon geliyor falan filan da olabilir. Zaten şöyle bir kesitimiz var artık bizim burada. Yani şey de farklılaşıyor. O hoş olabilir. O zaman da bunları tavana as, yani şunlar tavandan da böyle doğrudan sarkabilir.
Hı hı.
Ama e, benim, bence plandan bakalım ona. Şu fena bir şey olmayabilir. Sizin demin dediğiniz yükseltmek.
Tamam.
E,
Devam edeyim mi?
tabii oraya engelliği nasıl çıkartırız diye bir yandan da düşündüm. Bakalım, plandan bakalım. Evet, devam edelim. Burada bir durum. Mesela bunların, e, bunların içinde bir aydınlatma bir şey mi olacak?
Geri alayım.
Yani ya buralarda ya bunun içinde.
Şöyle aslında onlarda spot var ama yani program çok fazla hata verdiği için hani en erken kaydedebildiğim şekilde almıştım.
Tamam, düşündüyseniz tamam. Yani bunda böyle bir şey var diye düşündüyseniz.
Aha, spotlar vardı.
Mesela şey falan da olabilir. Şunlar e, yani burada bir güneş kontrolü şeyi olabilir.
E, mesela sizin bu e, sergi şeyleriniz var ya, öyle bir detay yapın ki mesela, bunun içinden şurayı çizeyim daha iyi olacak.
Hı hı.
Şimdi bu sizin sergi elemanı, işte burada bir şey sergiliyorsunuz. Ha, ama bunlar kayar şeyler miydi?
Evet hocam, hareketlilerdi.
Hmm, hareketliydi. Tamam, o zaman öyle olmaz ama şu olabilir değil mi? Yine şey yapalım. Mesela buradan buraya bizim böyle çelik tel gibi bir şeylerimiz olsa arkada giden ve e, bunun üzerine böyle bir tekstiller gelse ve hatta burada işte şey store perde gibi bunlar ışığın yönüne göre inip kalkabilse veya serginin amacına göre, belki siz burayı bazen karanlık isteyeceksiniz. O zaman bunlar böyle yere kadar sarkacak falan. Ee, demek istediğimi anlatabildim değil mi?
Hı hı. Evet hocam.
Yani şunlar tabii çok mühim. Bunlar evet. Yani bunları da bir yerlerde asmak lazım tabii. Şu tepedeki sizin şunlar var ya.
Hı hı.
Yani bunları da bir yerde asmak lazım. İşte dediğim gibi bu, bunun kesiti böyle bir şey mi olacak? Yoksa böyle bir şey mi olacak? Bu içinde aydınlatma. Yoksa mesela bu düz olacak da bunlar bu taraftakiler böyle olacak. Bu buradan size şey yapacak. Böyle onu ona düşünüp karar vermeniz lazım. Veya işte belki de bunların arasından yapacaksınız siz aydınlatmayı bu boşluktan. Evet.
Tamamdır hocam. Hocam şurayı şöyle durdurayım isterseniz. Buraya da duvarın içine hani siz böyle ufak bir işte eşyalarını koyduğu ve el yıkayabileceği olsun demişsiniz.
Evet, evet.
Onu şöyle yaptım. Hani sergide ve workshop'ta da kayan yüzeylerim olduğu için şuradaki mavi plaka kayabiliyor. Render'da onu gösteremedim ama sağa çektiğimizde burası tamamen kapanıyor ve hani orada da bir depolama raf alanı olarak verdim.
Anladım. Evet. Onu bence yere kadar indirsenize.
Tamam hocam. Şey, altta dolaplar vardı ama.
Hatta şuraya da kulp koymayın. Yani bunlar kulpsuz olsun.
Hı hı. Tamam.
Yerde de tabii kılavuzu olur. Yani onlar bu, bunu geçenlerde bir ya jüride bir, ya da bir arkadaşınızın kritiğinde söyledim. Yani bunlar tepeden şey olur. Yerde de bir kılavuzun içinde gider ki böyle şeyler sallanmasın.
Hı hı.
O şey de iyi olabilir. Mesela sizin buradaki bunun rayı mesela bütün mekan boyunca dönebilir. Hani o bir e, mekana karakteristik katan da bir şey olabilir. Güzel de olur, haklısınız. Yani bu geldiği zaman şu yüzeyi kapıyor. Gerektiğinde açılıyor. E tabii Ha, e, şu dediğiniz sistem, bunu tabii aşağıdan artık şey yapmıyoruz değil mi? Sadece yukarıdan şu sergi şeylerini.
Nasıl hocam? Ha evet hocam. Onlar zaten hiçbir zaman yere değdirmemiştim. Hep yukarıdanlardı.
Peki bir şey diyeceğim. Ee, bunlar mesela buna çok çalış Eylül. Yani şimdi şöyle, bu sadece dik duruyor şu an.
Hı hı.
Çünkü şey ortasında, ama mesela kenara alsak biz bunu, şuradan bir şeyle bunu tutturabilsek. Bu o zaman değil mi? Bunun içinde bu böyle de dönebilir. Hatta belki bu çok aşağıda olur. Böyle döner, masa olur. Mesela bunu render'a koyarken hani şey koyarsın, işte birisi dik durur, birisi böyle yatay durur, birisi şey durur, e, tamamen eğimli durur, birisi tamamen yatay durur. Yani sen birisinde masa gibi çalışır bunlar.
Hı hı.
Ee, tabii öyle olunca bu şey genişleyecek. Şu çap genişleyecek. Tabii bu, bu oluğun da böyle belki farklı bir profil koyacaksın. Böyle ahşabın içine şey yapmış gibi değil de e, kesit çiziyorum. Bu sizin ahşabınızsa işte bunun içinde belki böyle bir metal bir şey biz göreceğiz. Bu bunun biraz daha e, bu dorma kaba şeylerine baktınız mı bilmiyorum. Onlara bakıp bu biraz şey ham gözüküyor.
Hocam.
Fakat şu iyi olabilir gerçekten. Yani mesela dediğim gibi bunun mafsalı şuradan olsa o zaman tabii ha, veya işte yine buradan olacak. Bu dönecek. Fakat sonra aşağı inebilecek. Yani ilk önce döndürüyoruz, sonra aşağı indiriyoruz. İşte istediğimiz yükseklikte masa oluyor.
Hocam şey aşağı inmeyi tam olarak anlamadım ama mesela bu panel hani yarısı mı açılabilir bir formda olacak?
Yok.
Çünkü hani tamamı iki metre.
Şimdi şuraya çizeyim. Ee, şöyle bir bizim sistemimiz var. Daha doğrusu sizin. Şimdi sizin şey sergi şeyi şöyle duruyor bunun içinde, değil mi?
Hı hı.
Mesela bunun hareket ettirme aksı tam ortasında olsa. Tamam mı? Bir başka bir renkle çizelim. Bunu mesela şöyle yapabiliriz, değil mi? Buradan döner bu. Böyle eğimli bir yüzey olabilir. Hani adam eğimli bir şey çalışacaksa falan filan. İlla dimdik değil de o şövalyeler falan hafif eğimlidir ya.
Resim yaptık, yaptığımız.
Şu an anladım hocam.
Ha. Ha, efendim?
Anladım anla şey bahsettiğiniz şeyi.
Şimdi mesela bunu yatırıyoruz. Tam şey oldu. Tam yere paralel oldu. Yani ama ne oldu yatırdığımız zaman? Yerden yukarıda oldu değil mi? Yani bu, bu şeyde çizdiğim perspektifi. Şimdi şunun içinde bir tane oluk olsa, sizin şu maviyle çizdiğim profilin içinde şöyle bir oluk olsa ve sonra bunu da aşağı indirsek. Yani şöyle bir şey. Sizin o lamaysa eğer şöyle bir şey var. Yani buradan bir tane işte ayar çubuğu var. Bunu çeviriyorsun. Sonra aşağı indiriyorsun. Aa, sizin share screen
Hocam internetim kesildi ama hemen geldim şimdi.
ee, şuraya daha temiz çizeyim ben de bu resmi. Bunun içinde böyle bir şey oluğumuz olabilir. Ve işte buradan masayı taşıyan pim çıkıyor diyelim. Bu masamız. Böyle vidalı falan bir şey. Sonra bir üçüncü parça var. Mesela bu da bunu şeyle e, kolla şey arasında sıkıştırıyor. Sen sonra bunun yüksekliğini de artık ayarlayabiliyorsun. Dediğim gibi sen render'ını alırken, bu senin render'ınsa eğer, işte bir tanesini böyle dik çizersin. Bir tanesini öyle eğ, eğimli çizersin. Bir tanesini de böyle yatay koyarsın.
Hı hı.
Böylece biz onun potansiyelini anlarız.
Öyle.
Eğer aklınıza yatıyorsa bence fena olmayabilir bu.
Tamam hocam.
Tarif
Hocam bu arada on beş dakika oldu. on beş demiştiniz değil mi?
oldu mu? Tamam, devam edelim. Ya işte şu şey, mesela barın arkasında hemen durursanız, barın arkasında bir nişiniz var. Nişin içinde de bir tane ikinci bir şeyiniz var. Bu buzdolabı gibi.
Hı hı.
Ya bunlar bana çok e, şey gelmiyor. Sanki çünkü bunu ben bir yerden alıp buraya asmışım gibi oluyor.
Oysa ki işte demin dediğimiz şey, hani şuradaki dokuyu buraya kadar yansıtıp onu bir cephe kaplaması gibi yapıp hatta onları da işte belirli şeylerde, yani ne bileyim bunlar öne falan da çıkabilir. Demin konuştuk ya hani mesela e, şu sizin barınızsa işte şu amfinizse mesela bu duvar kaplaması buraya kadar gelir.
Hı hı. Evet hocam.
Ama mesela şurada öne çıkar, şu amfideki diğer basamakla birleşir. İşte burada oturmalar olur. Yani şunu demek istiyorum. Şu bizim mesela şeyimiz, sizin yükseltilmiş şey. Yani demin yükseltelim diye konuştuğumuz. Mesela bas, buradaki bizim yüzeylerimiz. Sonra işte şu yüzey, kırmızıyla çizelim. Mesela gelip burada böyle dönebilir değil mi?
Hı hı.
Bunlar burada birden daha mimari, yani iç mimari bizim bir kararımız olmaya başlar. Süslemeden öte. Şurada amfinin oturma birimleri olur. Aynı zamanda basamak olur. Burada basamak olur. Şeyde de ne bileyim artık sizin barınızın önü de olabilir. Evet, devam edelim.
Hocam ben tekrar düşük gelince kayıt almayı unuttum ama başka biri de alıyor muydu acaba?
Sıla alıyor musunuz kayıt? Yani birisi alıyor kayıt, recording yazıyor ama.
Tamam, ben şey düşük girince
Alıyorum hocam ben.
Tamam, tamam. Ya işte burasında da e, çok, yani tabii ki işte yine söyleyelim, bu spotları falan girmeyince olmuyor. Yani buralarda bir şeyler e, olsun. Bir de şunlar, yani bu mobilyaları ne olur Emre Hoca'nın bu web sitesine girin bakın. Yani bunlar çok işte bilgisayar oyunu mobilyası gibi. İşte burada da bir aydınlatmamız olacak herhalde masaya. Burada camımız var mı bilmiyorum. Cam varsa bir doğrulama.
Yok hocam, açık orası.
Ha, şuradan, ha, buradan kapanıyordu değil mi bu? Gerekli.
Evet, şey bu yandaydı paneller. Siz onu e, bu gördüğümüz duvarın arkasına alabilirsiniz demiştiniz, öyle bir sistem. Ben de onları oraya koydum.
Şimdi ama e, işte o onu bir görmemiz lazım bizim. Hangi şu duvarın arkasına alıyorduk değil mi?
Hı hı, evet.
Buradan böyle. Ama işte öyle olunca şey olacak değil mi?
Evet. Yani ray sistemini.
Bir ray sistemi olacak ve biz onu göreceğiz.
Hı hı.
Niye?
Tamam, hocam.
Heh. Yani şu, o zaman bir de tabii şu olacak.
Ay.
Hemen onu da şey yapalım. Belki şu dik duvarımız ondan biraz daha ince olacak ki buradan bu şey böyle çıkacak bir yeri olacak. Bu rayın da dönecek bir şey olacak. Biz bu rayı da göreceğiz.
Aslında onu şey yapmaya çalışmıştım hocam. Bu koyduğum duvar birazcık daha içeride aslında yanlardan ama çok azıcık pay vermiştim. Sadece panel sığacak kadar.
Yani onu plandan bakalım. Evet.
Bu kolonlara böyle yaklaşık kolonun içinden geçiyor gibi olmuyor. Evet, burada da bir aydınlatma şeyimiz olsun.
Mutfağı
Bakın bu bir şey kesitte durun.
Pardon hocam.
Şu, şu tarz boşluklarda hep pislik yuvası, tamam mı? Yani haşerat maşerat yuvası. Yani bunu artık belki buraya kadar taşıyıp, ne bileyim şey de yapabilirsiniz değil mi? Buradan mesela şeyle aydınlatmalarınız buradan gelebilir. Hatta şu olmaz mı? Çok da hoş olur. Yani mesela buradan aydınlatmalarınız gelir de şuradan bir tane boruyla mesela davlumbazınız işte ocak, yani şöyle çizeyim. Pardon, sileyim. Yani burada bir şey davlumbaz gibi olabilir. Siz kenardan alıyorum falan diyordunuz. Hatırlıyorum.
Hı hı.
Yani bu buradan buraya bağlanır. Bileyim, onun yanından da böyle iki tane buraya şey bağlanır. Mesela aydınlatma tasarlarsınız falan. Böyle şeyler falan da olabilir.
Tamamdır hocam. Mutfağı da bu şekilde yapmıştım hocam. Ufak şurada bir oturma alanı olsun. Bu iç kısmı da tamamen depoya ayırdım.
Hı.
Hani siz çalışma üçgeni o, o tarafa koyunca sağlanmıyor dedi.
Tabii tabii. Yani benim, yani olabilir.
Her şeyi burada çözmeye çalıştım.
Ona da itirazım yok ama tabii bu duvarlar hep boş. Yani bunları bir hiçbir şey yapamıyorsak hani bir ne bileyim işte dediğim gibi demin bir böyle bir duvara bir fuga atarsınız.
Hı hı.
Hani bu fuganın içinde bir şeyimiz olur. Yani sadece bir renk falan girebilir değil mi? Bir de burasının malzemesi ne olacak? Yani onları da şey yapmak lazım.
Tamamdır hocam.
Tabii şuradan esasında bizim şey boşluk var.
Evet.
Şunun içindeki yarığı da görmemiz lazım. Evet.
Haftaya geçeyim mi hocam?
Lütfen. Hı. Plana iyice bir yaklaşırsa, ha plan ama net değil şu an. Ha, netleşiyor.
Şu an odaklı galiba.
Yani e, benim demin demek istediğimi herhalde şey yapabildim. İşte mesela şurada şöyle bir oturma ve amfi şeyi olabilir böyle. İşte bu dönüp burada barı oluşturabilir. Bar duvara kadar dayanmaz. Şurasını sizin dediğiniz gibi yükseltilmiş şey olur. Hatta işte belki şuradan da tabii merdiven olur ve hatta bu kolona da işte şey bağlanabilir. Yani bu engelli platformu yukarı çıkması için. Tabii öyle olunca şuradan şuraya geçmek, yani e, burayı belki Böyle bir şey koymamak lazım ki insanlar burada geçebilsin. Biraz daha rahat bir oturma şeyi düzeni de olabilir. Burası da böyle pub gibi işler gerçekten. Yani şurada daha sosyal bir alan. Fena olmaz yani. Şurası bana çok fazla boş gibi geliyor. Yani bunu biraz daha uzatmakta bir mahsur var mı? Yani şurada sadece F geçecek kadar bir alan vermek.
Yok hocam. Yani hı. Yani bir, bir metre ya da bir buçuk metre kadar daha uzatabilirim orayı.
Ee, şimdi şunu evet ben şuraya bir yaklaşalım mı?
Galiba çok belli olmuyor hocam ama iyiymiş o.
Yok hiç bu, bu şey hiç belli olmuyor. Ya bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Yani belki bu öndeki gerçekten çok daha dar olup buradan böyle dönüp bunu göstereceğiz planda nokta nokta. Buralar kapanıyor buradan. Tamam. Haftanın tümüne bakalım lütfen. Ya işte şey e, hep diyoruz ya, ya bu kadar çok perspektif koymak e, yani birbirine eşdeğer perspektifleri de çok koymak çok iyi değil. Yani bir büyük can alıcı perspektif olsun. Bir de işte sizin mesela bir sürü detay verebileceğiniz şeyler var. Yani şurası olduktan sonra işte bir aksonometri falan istiyoruz değil mi? Hani malzemeyi falan da gösterebileceğimiz şöyle bir şeyimiz olacak.
Hı hı.
Hani onu biliyorsunuz.
Evet hocam. Hı hı.
Yani onu yapmak lazım. Mesela burada da ne bileyim bir şey onun detayı olabilir. İşte o sergileme ünitesinin bir daha küçük bir perspektif ve detayları falan olabilir. Renkler de çok bir soluk ya. Yani gerçekten şey gibi. Bu renk şeyine bir bakın ya. Gerçekten bunlar çok çok soluk renkler malzemeler.
Tamam hocam.
Tamam.
Kim hocam? Tekrar. Çok teşekkür ederim hocam.
Şimdi e, Eylül kapayalım e, şey yok yok Eylül açma.
Geldim hocam. Tamam.
Kapayalım sonra şey olmasın. Tamam.